Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bu hafta yine sizlerle birlikte bir etkinlik yapacağımız için çok mutluyum. Hadi hemen vakit kaybetmeden bir çemberimizi oluşturalım. Çemberimizi oluşturduktan sonra bildiğiniz gibi çocuklar, yaz gelmeye başladı, havalar ısındı. Artık maskemizi güzelce taktıktan sonra dışarıya çıkabiliriz. Bazen hava alabiliriz dışarıda. Bugün dışarı çıkan var mı aranızda? Evet, tek tek konuşalım. Evet, anlatın bakalım neler gördünüz? Evet, işe giden insanlar gördünüz başka, yürüyen insanlar gördünüz başka. Yani işe giden insanlar vardı, doğru. Sizin gibi okula giden çocuklar vardı. Başka? Evet, ağaçlar gördünüz. Evet, ağaçlar yavaş yavaş çiçek açtı değil mi çocuklar? Bu yazın başlangıcının bir habercisi olabilir mi sizce? Doğru değil mi? Yaz yaklaşıyor. Ne güzel, artık daha sıcak günler kapıda demek ki. İyi bakalım. Hadi o zaman etkinliğimizi merak ediyor musunuz? Ediyorsunuz değil mi? Her hafta çok güzel etkinlikler yapmaya çalışıyoruz birlikte. Bu haftadaki etkinliğimizin adı ne olabilir sizce? Bir tahmininiz yok mu? O zaman ben söyleyeyim. Bu hafta vücudumuzun bölgelerini tanıyacağız birlikte. Heyecanlı mısınız çocuklar? Heyecanlısınız tabii. Ben de çok heyecanlıyım. Hadi sizi daha fazla bekletmeden etkinliğimize geçelim. Evet çocuklar, şimdi etkinliğimize geçmeden önce etkinliğimizle ilgili bir video izleyeceğiz. Kısa bir video. Daha sonra öğrendiklerimiz etkinlik sürecinde bize yardımcı olacak. Hadi hep birlikte etkinliğimizi, videomuzu izleyelim.
Kafamız bir radar gibi dönüyor hep sağa sola. Yukarı kaldır, aşağı indir, dikkat et sakın çarpma. Gövdemiz bir sığınaktır, iç organları korur. Denge sağlar vücudumuza, tam ortasında durur. Kollarımız, ellerimiz tutuyor ve kaldırıyor. Bacaklar ve ayaklarımız bedenimizi taşıyor. İskelet bizi dik tutar, vücuda hareket katar. Sarar kaslar kemikleri, üzerini örter deri. Harikadır vücudumuz, ona iyi bakmalı. Spor, uyku, beslenmeyle, temizlikle korumalı.
Kafamız bir radar gibi dönüyor hep sağa sola. Yukarı kaldır, aşağı indir, dikkat et sakın çarpma. Gövdemiz bir sığınaktır, iç organları korur. Denge sağlar vücudumuza, tam ortasında durur.
Evet çocuklar, hadi o zaman etkinliğimize geçelim. Burada bir çocuk çizimimiz var. Bu çizim üzerinden bütün vücut bölümlerimizi öğrenmeye çalışacağız şimdi. Bu kağıtta ise vücut bölgelerimizin yazılı yazıyor ve sırayla bunları keseceğim ve o çizimin üzerine yapıştıracağım. Ve birlikte tahmin edeceğiz şimdi. Acaba doğru mu yapıştırdım, yanlış mı yapıştırdım? Hadi o zaman hep birlikte keselim. Kesiyor musunuz çocuklar? Kesiyorsunuz değil mi? Bak ben şu anda bir tanesini kestim. Onu koyuyorum. Şimdi diğerini kesiyoruz. Evet, ikincisini de kestim. Şimdi üçüncüsünü keselim. Evet, üçüncüsünü de kestim şu anda. Siz de benimle birlikte kesin, tamam mı çocuklar?
Evet, etkinliğimizi yaparken hem de size bir soru sorayım. Daha önce öğrenmiştik biz bunları. Evet, bu kağıdımız hangi matematik şekline benziyor sizce? Unuttunuz mu? Hayır, siz unutmamışsınızdır. İyi düşünün. Bu dikdörtgen değil mi? Aferin çocuklar. Peki ya bu? Yani tam düz kesememişim. Ama şu kenarının düz olduğunu düşünelim. Kare değil mi? Aferin çocuklar. Hadi kesmeye devam edelim. Son iki tanesi kaldı zaten. Bir tanesini de kestik. Evet, evet çocuklar, siz de kestiniz değil mi? Benimle birlikte yapabildiniz. Bekleyeyim mi yoksa? Siz de kestiniz. Aferin çocuklar. Şimdi çizimimizi alalım ve sırayla yapıştırayım. Sonra tahminleri alacağım. İlk önce bir uhumuzu sürelim. Evet çocuklar, siz de uhunuzu sürün. Evet, tamamdır. Evet, uhumuzu sürdük. Şimdi sırayla yapıştırıyorum. Hayır, yapışmadı çocuklar. Evet, uhu tam sürememişiz.
Evet çocuklar, bitirdik. Şimdi tahminleri alalım. Burada ne yazıyor olabilir? Yani burası hangi bölgemiz olabilir diyelim daha doğrusu. Evet, kafamız, başımız. Doğru bildiniz çocuklar. Peki burası? Kolumuz değil mi? Aferin size. Peki burası? Evet, şöylece. Bilemediniz mi? Ya ağacın neyi olur? Yaprakları, hayır. Böyle bir büyük bir dalları çıkar. Dalları nereden çıkar? Gövdesinden. Aferin çocuklar size. Gövdesinden çıkar, doğru. Onu da bildiniz. Şimdi burası neresi? Ellerimiz. Evet, yapıştırdım. Peki burası? Ayaklarımız. Evet, ayaklarımıza yapıştırdım. Şimdi ise ellerimize ne giyeriz? Başımıza ne giyeriz? Ayaklarımıza ne giyeriz? Bunları öğreneceğiz. Şimdi onları da kesmenin vakti gelsin. Burada eldivenimiz, çorabımız, kazağımız, dizliğimiz ve beremiz var. Bunları kesip çizimimizin üzerine uygun yerlere yapıştıracağız çocuklar. Hazır mısınız kesime? Siz de alın elinize makasınızı. Hadi hep birlikte başlayalım. Çocuklar, ben ilk olarak bereden başladım. Siz nereden başladınız? Evet, çoraptan başlayan var. Peki başka? Kazaktan başlayan var. Tamam. Hep birlikte keselim bakalım. Evet, ben bereyi kestim. Siz de kestiniz mi? Evet, kestiniz. Tam göstermemiş olabilirim. Şimdi dizliği kesiyorum.
Evet, dizliği de kestim. Sırada eldivenlerimiz var. Evet, eldivenimizi de kestik. Şimdi çorabımız. Evet çocuklar, çorabımız da hazır. Son kazağımız kaldı bir tek. Hadi onu da keselim ve etkinliğimize devam edelim. Evet çocuklar, ben kazağı da bitirdim. Siz de bitirdiniz mi? Evet, siz de benimle birlikte bitirdiniz. O zaman yine yapıştırmaya başlayalım çizimimizin üzerine. Evet çocuklar, kazağımızı sizce nereye yapıştırmalıyım? Kazağı nereye giyiyoruz çocuklar? Gövde kısmına değil mi? Aferin size. Yapıştırdım. Peki çorabımızı? Çorabımızda, hadi bilin bakalım çorabımızı nereye giyiyoruz? <laughs> Ayağımıza değil mi? Aferin çocuklar. Doğru bildiniz. Onu da doğru bildiniz. Peki sırada beremiz var. Sizin de bereniz var mı? Var değil mi? Ne zaman giyiyoruz beremizi? Kış aylarında daha çok. Ya süs olsun diye yazında giyen var değil mi? Aslında yazın giymenize gerek yok. Çünkü zaten sıcak. Beremizi soğuk kış günlerinde falan giymemiz gerekiyor. Nereye giyiyorduk? Başımıza değil mi? Evet, ilk önce bir uhumuzu sürelim.
Daha sonra yapıştıralım. Ne kaldı geriye? Eldivenlerimiz. Eldivenlerimizi de kış günü giyiyoruz değil mi? Kartopu oynamak için. Hepiniz seviyorsunuz değil mi kartopu oynamayı? Ben de çok seviyorum. Hadi o zaman ellerimize yapıştıralım. Yine ilk başta ve uhumuzu sürüyoruz tabii. Siz de sürün uhunuzu. Evet. Son bir tane kaldı. Resmimiz. Dizliğimiz. Zaten adından da belli olduğu üzere dizimize giyiyoruz. Dizimize takıyoruz daha doğrusu. Çünkü neden? Daha çok futbol oynarken falan sakatlanmayı önlesin diye takıyoruz. O zaman hadi bunu da dizimize takalım. Evet çocuklar, çizimimizi bitirdik bak. Giydirdik. Bölümlerini öğrendik. Neyi nereye giyeceğimizi de öğrenmiş olduk. Etkinliğimiz burada sona erdi. Umarım hepiniz çok eğlenmişsinizdir. Hepiniz çok öğrenmişsinizdir. Haftaya yeni etkinliklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.